Görev addediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak
Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun şair galiba dediği Türk edebiyat ve fikir dünyasının üstadı Necip Fazıl Kısakürek, 1950'de artık CHP'yi bu ülkede kimse iktidara getiremez öngörüsünde bulunduğu halde maalesef CHP, kurulan koalisyonlar sayesinde defalarca iktidar ortağı oldu.
Siz Erbakan'la da çok yakın bir isimsiniz. Bugün olsa CHP ile birlikte olur muydu?
Hiç tereddüt etmem. Kesinlikle olur.
Temel Bey o günlere şahitlik eden insanların gözlerinin içine baka baka bugün Erbakan yaşasaydı CHP ile birlikte olurdu diyor. Yetmiyor, Ecevit Erbakan koalisyonuna atıfla onlar başardı, yine başaracağız paylaşımıyla kendisini Erbakan Hoca'nın, Kılıçdaroğlu'nu da Ecevit'in yerine koyarak CHP zihniyetini iktidara taşıma hayali kuruyor. Haber 7 yazarı Zekeriya Say'ın analizini şimdi sizlere aktaracağım. 1973 genel seçimleri sonrası Bülent Ecevit ve merhum Necmettin Erbakan tarafından kurulan ve Kıbrıs'ın özgürleştirilmesine vesile olan CHP-MSP koalisyonunun haricinde malum zihniyet ne zaman iktidara gelse Türkiye ağır bedeller ödedi. Aynı ideolojiye sahip sağ partilerin bir araya gelmek yerine sırf birbirlerine üstünlük sağlama uğruna kendilerine tamamen zıt kutupta olan CHP zihniyetiyle ortak olmasının faturası genellikle dindar kesime kesildi. Dini afyon gibi gören ve dolayısıyla insanın dinden kopması gerektiğini düşünen CHP zihniyeti yüzünden özellikle 28 Şubat sürecinde başörtüsü ve sakal yasağı gerekçesiyle milyonlarca Müslümanın özgürlüğü ihlal edildi. Dindar kesime yönelikse benzeri görülmemiş zulümlere imza atıldı. Malum zihniyetin nefretinden en çok etkilenen isimlerin başında merhum Necmettin Erbakan Hoca'yla yol arkadaşları yer aldı. 1973'te Erbakan'la koalisyon kuran Ecevit, 28 Şubat sürecinde ise tam tersi bir tavır takınarak parti sorunu olarak görmemek gerekir, bu bir ulusal sorundur diyerek sözde laikliği korumak adına hocaya karşı sağ partilere güç birliği çağrısı yaptı. Kirli koalisyonlar Refah Yol hükümetini devirdiklerinde ise çok şükür kabus sona erdi diye sevinç çığlıkları attılar. Tabii bu kadarıyla da yetinmediler. CHP ve avaneleri Erbakan Hoca'ya ve dava arkadaşlarına edilmedik hakaret bırakmadılar. Dönemin CHP lideri Deniz Baykal, merhum Erbakan'ın partisi Refah Partisi'ni çarpık düzenin oluşmasına katkı yapmış sağ partilerin sonuncusu olarak lanse ederken, hocayı da çarpık düzenin son müteahhidi ilan etti. Susurluğu 10 koldan araştırıyoruz diyen hocaya, bu da bizim aklımıza ahtapotun kollarını getiriyor diyerek iğrenç imada bulundu.
Yetmedi, Erbakan'ı endüljans satan rahiplerin mantığını kullanmakla itham etti. Dönemin CHP Genel Sekreteri Adnan Keskin ise hocaya yönelik ağza alınmayacak küfürler savurdu. Keskin, Ankara'nın Sincan ilçesinde düzenlenen bir mitingde yaptığı konuşmada o zaman başbakan olan Necmettin Erbakan için hiç utanmadan Hümeyni'nin uşağı, Kaddafi'nin kulu, yeşil tesbihli şeytan ve zombi ifadelerini kullandı. Yetmedi, Erbakan'a baloncu hoca ve rakkase lakabını takma küstahlığında bulundu. Bununla yetinmeyen CHP'li küfürbaz Keskin, Erbakan'a yamyam benzetmesi yaptı. O dönem İçel milletvekili olan CHP'li Fikri Sağlar da Müslümanlığın en önemli şartı doğruluktur, her dakika yalan söylüyor diyerek hocayı yalancılıkla itham etti. Dönemin CHP Genel Başkan Yardımcısı Yılmaz Ateş ise üniversitelerde başörtüsü yasağını savunayım derken rahmetli Erbakan'ın eşine iftira attı. Ateş hiç utanmadan Erbakan'ın eşi niye öldü biliyor musunuz? Hala içim yarılır. Gittiği hastanede gece bayan doktor yok diye erkek doktora el sürdürmedi ve kadıncağız öldü ifadelerini kullandı. 8 Ekim 1996 tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde Toktamış Ateş imzasıyla yayımlanan yazıda bu adam kendini Fatih'in torunu olarak ilan eden bir adam. Eziliyor, büzülüyor, kıpır kıpır sallanıyor. Sonra sözü aldığı zaman gene aynı yavşaklık, gene aynı utanmazlık şeklindeki rezil ifadelerle Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Erbakan'a yavşak ve utanmaz denilerek terbiyesizce küfredildi. Erzurum Jandarma Bölge Komutanı olarak Tuğgeneral rütbesiyle görev yapan Osman Özbek ise Necmettin Erbakan ve Suudi Arabistan Kralı hakkında küfür derecesine varan ağır ifadeler kullandı. Cumhurbaşkanlığı koltuğunu işgal eden Morrison lakaplı Süleyman Demirel, Özbek'in venk şeklindeki rezil küfrünü sahiplenerek paşamız boşalma hakkını kullandı dedi. Geçtiğimiz yıl hayatını kaybeden Şişli Belediyesi eski başkanı ve sinema sanatçısı Fatma Girik de o dönem hazırladığı Söz Fato'da isimli programda Necmettin Erbakan'a yönelik bize oy verenler tam Müslümandır diyor. Bu tam bir soytarılıktır şeklindeki terbiyesiz ifadeleri kullandı. Girik, montajlanmış konuşma bantlarını ısrarla döndürerek suç varmış algısı oluşturmaya çalışıldı. CHP zihniyetini de kurgu görüntüler üzerinden Erbakan'ın ve dava arkadaşlarının Almanya'ya kaçacaklarını iddia etti. Erbakan Hoca'nın yol arkadaşları da malum zihniyetin hakaretlerine maruz kaldı. Şimdilerde CHP'nin yayın organı konumundaki Sözcü'de kalem oynatan eski Anayasa Mahkemesi Başkanı Yekta Güngör Özden, Refah Partisi milletvekillerinden İbrahim Halil Çelik ve Hasan Hüseyin Ceylan'a her havlayana başımı çevirsem yolda yürüyemem diyerek küfretti. CHP'nin arka bahçesi konumundaki televizyon kanalları ise en galis küfürleri savurdukları Başbakan Erbakan'ın icraatın içinden programını bile yayınlamadılar. Gazeteleri ise hocaya edilen hakaretleri eleştirmek yerine daha ağır sözler gelecek manşetleri attılar.
Yargısı, ömrünü ülkesine hizmete adayan Erbakan'a devletin 11 trilyonu cebe indirdiği iftirası atarak özel belgede sahtecilik suçundan 2 yıl 4 ay hapse mahkum etti. Mahkeme kararını fırsat bilen kindar kesim, çok yakın çevresinden edindiğimiz bilgiye göre diye başlayan cümlelerle 80 yaşındaki Erbakan'ın aile içinde yapılan çok gizli bir törenle evlendiği yalanını uydurup "Abi hapis cezasını evde çekecek ya, tek başına sıkılmamak için evlenmiştir" şeklinde iğrenç ifadelerle hocanın ev hapsiyle dalga geçtiler. 80'lik damada elbette bir düğün hediyesi yollayacağım diyerek aşağılık imalarda bulundular. Ömrü malum zihniyetle mücadeleyle geçen Erbakan Hoca ise 18 Şubat 1997'de partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada bazı parazitlerden bahsederek bu parazitler nasıl çıkıyor? Hemen kanaatimi söyleyeyim. Bu parazitler dış kaynaklıdır. Neden? Çünkü yeniden güçlü Türkiye kuruluyor. İşte rakamlar, işte göstergeler. Türkiye'nin büyümesini istemeyenler karargah kurdular. İçeride bunların yönetim merkezleri var. Partilerin içinde etkiler yapıyorlar. Yapılmak istenen eski CHP zihniyetini güçlendirmektir ifadeleriyle kendisine ve ülkenin geleceğine yönelik karanlık kumpası deşifre etti. Şimdilerde ise kendilerini hocanın emanetçisi olarak gören Saadet Partililer, dış kaynaklı parazitlerin açıktan desteğini alan CHP zihniyetini güçlendirmek ve yeniden iktidara getirmek için şuursuzca mücadele ediyorlar. Tek derdi millet, memleket ve ümmet olan merhum Necmettin Erbakan Hoca'ya yönelik her türlü küfür ve hakareti sineye çeken Saadet Partisi'nin Genel Başkanı Temel Bey, o günlere şahitlik eden insanların gözlerinin içine baka baka bugün Erbakan yaşasaydı CHP ile birlikte olurdu diyor. Yetmiyor, Ecevit Erbakan koalisyonuna atıfla onlar başardı, yine başaracağız paylaşımıyla kendisini Erbakan Hoca'nın, Kılıçdaroğlu'nu da Ecevit'in yerine koyarak CHP zihniyetini iktidara taşıma hayali kuruyor. Bitmiyor. Önceki gün kalkmış 28 Şubat'ta irtica diyerek paşalarımızı kandırdılar. Şu anda ne oldu? Hepsi hapse girdi. Ben üzülüyorum diyerek Erbakan Hoca'ya galis küfürler ederek boşalma hakkını kullanan ahlak yoksunu cuntacılar için üzüldüğünü söylüyor. Erbakan'ın selefi olduğunu iddia eden Temel abinin yeniden güçlü Türkiye'nin kurulduğu bir dönemde hem de Erbakan Hoca'nın yapılmak istenen eski CHP zihniyetini güçlendirmektir uyarısına rağmen CHP'yi ve zihniyetini iktidara taşımaya çalışması ve darbeci parazitlerin ardından ağıt yakmasını bir türlü aklım almıyor. Umarım bu işin altından da bir parazitlik çıkmaz.